Tamam da utandırdın beni. Onlara ne söylüyorsun? <laughs> Şarkıdan daha çok Fanta bilmem ne demişsin kanka, gözünü seveyim. Klip mi o ya? Evet, sizlerle muhabbet ettik. Bir gece daha buradayız sizlerle beraber. Sigarayı ağzında çeviren adam, bunu ben de yapabiliyorum.
Bize de ekran versen abi.
Vereyim dostum.
Teşekkürler.
Ciddi yapabiliyor musun abi?
Evet.
Yakayım onu. Yakmadım onu.
Denesene bir sigaran küçülünce.
Çek. Çek çek çek. Körükle körükle. Çek, ha, çek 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 çek. Şimdi değişti.
Tamam, körükle.
Başladı gene
Abi nerede durdurdun ya?
Ananı sikim, aklım gitti. Kaç bite yapmış biz o? 5000 bitti değil mi o? Korktuğuma değiyorum onu çıkartıyorum. O çünkü beyin nöronlarımdan birkaçı öldü çünkü. Değdi mi? <laughs> Eyvallah. Burak'a da kegri gülüş attı. Olimpos'um çok teşekkür ederim. Lan ne yaptı bu?
Tamam, tekrar çevir.
Ölüme en yakın an işte.
Nasıl ya?
At onu face'e mi at diyor. <laughs>